Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup sesini açık bırakmayı unutmayın. Adı Masalı dizisinin 13. bölümünden Poyraz ve Haziran'ın düğününden yepyeni kareler geldi. Çift bu bölümde evlenecek arkadaşlar. Ben de sizler için çiftin yepyeni sahnelerini videomda sundum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.